Merhaba arkadaşlar. 6 Şubat İstanbul yarış programı ile karşınızdayım. İstanbul'da 8 koşulu programda çalışmalarımda çıkarttığım safkanları sizinle paylaşıyor olacağım arkadaşlar. İstanbul'da yedili plasenin ilk ayında 4 numaralı Time is Now kazandığı koşuda sizlere banko önerdim. Beni yanıltmayan safkan 7 lira gibi bir ganyanla kazanma başarısı gösterdi arkadaşlar. Yedili plase ayağında 4 numaralı Time is Now kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar yedili plase ayağında. Altılı ganyanın ilk ayağında Handikap 17 koşu 4 yukarı İngilizlerin 1200 metre mesafeli sentetik koşusunda 9 numaralı Peekaboo kazanmasını beklediğim alternatif bankolarımdan bir tanesi arkadaşlar. 4 numaralı Line of Babylon'a dikkat. 1200 metre mesafeli koşuyu çıktığı gibi bitirmeye çalışacak arkadaşlar. 4 numaralı Line of Babylon. 9 numaralı Peekaboo'nun kazandığı son koşunun son metrelerini sizlere bir izletmek istiyorum arkadaşlar. Viraj dönüldüğünde grubun en sonundaydı arkadaşlar Peekaboo.
6 numaralı Peekaboo. Son 400 metreye girildikten sonra da 8 numaralı Legor'un liderliği sürüyordu. Fakat şimdi 3 numaralı Kara Yaşar onu yakaladı. Onun dışına 9 numaralı Happy Time geldi. Onun dışına da 6 numaralı Peekaboo geliyor. Son 200 metreye girildikten sonra virajı son sırada dönen 6 numaralı Peekaboo liderliği alıp 1,5-2 boy fark yapıyor. İkincilikte kaldı Happy Time. 3 boy oldu fark. 6 numaralı Peekaboo Müslüm Çelik'le kazandı.
Müslüm Çelik'le kolay ve rahat bir yarış kazanan 9 numaralı Peekaboo alternatif bankolarından bir tanesi İstanbul'da ilk ayakta arkadaşlar. 4 numaralı Line of Babylon'a dikkat. Beyaz bayrak ayna yarışı yapmaya çalışacak olan safkan önlerde çok boş kalır ise bunu başarabilir arkadaşlar. Sonrasında istediğiniz safkanı yazabilirsiniz arkadaşlar ki 3 numaralı Yaman Bey, 7 numaralı Joseph'in, 2 numaralı Uğur Bam bu grupta kilosu ağır olsa da zaman zaman etkili yarışlar koşabiliyor arkadaşlar. 9 numaralı Peekaboo alternatif bankolarından bir tanesi, rakibi 4 numaralı Line of Babylon arkadaşlar. İkinci ayak 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda 4 numaralı New World, 1 numaralı Black Rock ve 9 numaralı Queen Star kuponunda olacak safkanlar arkadaşlar ki 4 numaralı New World'un koştuğu koşunun son metrelerini şöyle bir hatırlatmak istiyorum arkadaşlar sizlere.
Warrior atağa kalktı. İçeriden de 1 numaralı King the Glorious son 200 metreye doğru aradığı yolu buldu. Şimdi 1 numarada King the Glorious geldi, liderliği o aldı. Bir boy kadar da fark yaptı dıştan da 8 numarada Silk Orchid'in atakları başladı. En dışta da 3 numarada New World var. Son 100 metreye doğru 8 numarada Silk Orchid liderliği aldı dışından. 3 numarada New World geliyor. Dışarıdan 3 numarada New World geliyor. 8 numarada Silk Orchid önde. New World geliyor. İki tane beraber giriyor fotoğraf.
New World arkadaşlar sonlarda etkili geldi. 4 numaralı New World ve koşudan ikincilikle ayrıldı. Halis Karataş ile etkili koşmasını beklediğim safkanlardan bir tanesi arkadaşlar. 1 numaralı Black Rock. Anneden kardeşine baktığımız zaman arkadaşlar Black Rock'un Doğa Kanunu ile anneden kardeş olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla uzayan mesafelerde her zaman söz sahibi olacak safkana dikkat arkadaşlar. Mehmet Kaya ile koşuda söz sahibi olmasını beklediğim safkan. 9 numaralı Queen Star takip atım arkadaşlar. Adem Aslan ile etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar ikinci ayakta. 4 numaralı New World, 9 numaralı Queen Star, 1 numaralı Black Rock. Üçüncü koşu şartlı 4. 2000 metre mesafeli 4 yaş Arapların koşusunda arkadaşlar. 7 numaralı Nakış son üçüncülüğüyle etkili bir yarış koşmasını beklediğim, Akın Sözen ile kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. 6 numaralı Muzo Baba 2000 metre mesafeye ilk defa çıkıyorsa da yine etkili bir yarış yapabilir arkadaşlar ki Nakış'ın arkadaşlar 2100 metre mesafede 2.27.29 ile 3. olduğu koşuda arkadaşlar koşuyu Dedem Ahmet kazanırken Baba Özsezer koşunun ikincisi, Nakış da koşudan üçüncü olarak ayrıldı arkadaşlar. Kara Kaplı'ya dikkat arkadaşlar. Kazandığı koşuda önde çok boş kalıp çıktığı gibi 2000 metre mesafeli koşuyu kazandı. 2100 metre mesafeli koşudan 8. ayrıldı. Kara Kaplı arkadaşlar. 2 numaralı Kara Kaplı. Üçüncü ayakta 7 numaralı Nakış, 6 numaralı Muzo Baba kuponlarında olacak safkan arkadaşlar ki Muzo Baba'nın totosuna baktığımızda 1400'de 1.35.83 ile ikinci, 60 kilo ile arkadaşlar ikinci olduğunu, yine 1500'de 1.42.65 ile koşudan üçüncü olarak ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar Muzo Baba'nın. Yarın 55 kilo ve Mehmet Kaya ile koşuya katılacak olan Muzo Baba etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar.
Muzo Baba. Dördüncü ayak. Şartlı 4 koşu. 4 ve yukarı Arapların 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar. 7 numaralı Sülün Bike. Son 6 koşusunda 3 tane ikincilik, 1 tane üçüncülük, 2 tane de birincilik elde eden safkan. Uzundan kısaya dönme dezavantajı olsa da Lokumoğlu, Ulubatur gibi safkanların, ayağını çabuk safkanların yanında sonlardaki etkili atakları ile kazanmasını beklediğim banko atım arkadaşlar. 7 numaralı Sülün Bike. Sülün Bike'nin performansına baktığımızda 2200'de koşudan ikincilikle ayrıldı. 1500'de kazandı. 2400'de kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Tek dezavantajı dediğim gibi uzundan kısaya dönüyor olması ama arkadaşlar Sülün Bike'nin 1400 performansına baktığımızda aslında sevdiği pist ve mesafeye çıktığını görüyoruz arkadaşlar. Sülün Bike'nin 1400 sentetikte Sülün Bike'nin performansına baktığımız zaman arkadaşlar 1.32.76 ile kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Sentetikte 1400'de 1.34 ile de arkadaşlar <clears throat> 1400 çimdeki koşusu hariç etkili yarışlar koştuğunu, en kötü derecesinin dördüncülük olduğunu çimdeki 1400 performansı hariç karşımıza çıkıyor arkadaşlar Sülünbike. 5. ayak maiden koşu. 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre mesafeli sentetik koşusunda arkadaşlar. 6 numaralı Overlord, 7 numaralı Sunlight, 3 numaralı Ezer Geçer. Ayağını çabuk, önde gitmeyi seven safkanların yanında. Sonlardaki etkili atakları ile 8 numaralı Passion Runner kazanmasını beklediğim banko atlarımdan bir tanesi arkadaşlar. 5. ayakta. Passion Runner'a baktığımızda 1300'de ortalama 1.19 ile koşudan 5. son koştuğu koşuda 1300'de yine 1.19.99 ile arkadaşlar koşudan 3. olarak ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar ki 1400'deki ikinciliği ile takip listeme giren 8 numaralı Passion Runner ayağına çabuk safkanların yanında sonlardaki etkili ataklarıyla kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar 8 numaralı Passion Runner. Ezer Geçer çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalışacak. Eğer Passion Runner'ı tek atmayacak iseniz 3 numaralı Ezer Geçer. 6 numaralı Overlord ki koştuğu koşuda arkadaşlar 3. olduğu koşuda son 100 metre, son 200 metreye kadar koşunun Liderliğini yaptı. Sonlarda koşudan 3. olarak performansı düştüğü için koşudan 3. olarak ayrıldı arkadaşlar. Koşuyu Silk Orchid kazanırken New World koşunun ikincisi, Overlord da koşunun üçüncüsü olarak koşudan ayrıldı. Sunlight koştuğu 1300 metre mesafeli koşuda çıktığı gibi koşuyu bitirmeye çalıştı. Koşudan ikinci olarak ayrıldı. Sonraki performansında Bursa'da arkadaşlar pek varlık gösteremedi. Dolayısıyla da 8 numaralı Passion Runner kazanmasını beklediğim banko adım. Eğer tek yazmayacak iseniz 3 numaralı Ezer Geçer, 6 numaralı Overlord, 7 numaralı Sunlight rakiplere. Son ayak. Satış koşusunda arkadaşlar genelde kazanan at safkanlara baktığımızda AGF'de birinci at ya da ikinci atın geldiğini görüyoruz ki onu da şöyle göstereyim arkadaşlar. Rudico'nun kazandığı satış 2 koşusunda arkadaşlar AGF'de birinci at olduğunu görüyoruz. Rudico koşuyu kazanırken Untimely koşunun ikincisi olarak koşudan ikinci olarak ayrıldığını görüyoruz arkadaşlar. Sonrasında Avarannes arkadaşlar 10 numaralı, 13 numaralı Avarannes yine kazandığı satış 2 koşusunda AGF'de ikinci at olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Son ayağın değerlendirmesini yapacak olduğumuzda 3 numaralı Sideli 87 handikap puanı ile kolay kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Son ayakta 3 numaralı Sideli. 1 numaralı Aslan Kadir 2000 metre mesafede Kocaeli'nde çıktığı gibi koşuyu kazanırken arkadaşlar sonraki koştuğu koşudan 9.lukla ayrıldı. Önde çok boş kalır ise 1 numaralı Aslan Kadir etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar 3 numaralı Sideli ile birlikte. Sonrasında eğer iki ad ile gezmeyecek ve çok yazacak iseniz satış 2 koşuda birbirine denk güçlerin olduğu koşuda arkadaşlar 9 numaralı Vascos 10 son koşuları çok beklenenin altında olsa da etkili bir yarış koşabilir arkadaşlar. 8 numaralı Rodico kazandığı koşu sonrasında performansına baktığımızda son iki koşusunda 6.lık elde ettiğini görüyoruz arkadaşlar. 15 numaralı Untimely'e dikkat, son koşusuna çok anlam veremedim. Koşunun hiçbir yerinde varlık gösteremedi arkadaşlar. Yarın etkili bir yarış koşmasını beklediğim safkan arkadaşlar. 4 numaralı Archie de Bu grupta etkili yarış yapabilir arkadaşlar. 2 numaralı Jimmy Jeep henüz maidan safkan, uzun mesafelerde yine etkili bir yarış yapabilir ama ben özellikle 17 numaralı My Bliss'te dikkat çekmek istiyorum arkadaşlar. My Bliss'in 2000 performansına baktığımızda 2.08.29 ile koşudan ikinci olarak ayrıldığını görüyoruz. 2 onluk derecesiyle koşunun beşincisi, 2.07'lik derecesiyle koşunun üçüncüsü. Yani sevdiği pist ve mesafeye çıkacak olan 17 numaralı My Bliss'te dikkat arkadaşlar, son ayakta. Şartlı satış 2 koşuda 4 yukarı İngilizlerin 2000 metre mesafeli sentetik koşusunda 3 numaralı Sideli ve 17 numaralı My Bliss kuponda olacak safkanlar. 1 numaralı Aslan Kadir'e dikkat diyeceğim arkadaşlar. Kısaca özetleyecek olursak yedili plase ayağında 4 numaralı Time is Now. Altılı Ganyan'ın ilk ayağında 9 numaralı Peekaboo. Alternatif bankolarından bir tanesi 4 numaralı Line of Babylon. Beyaz bayrak ayağına yapmaya çalışacak safkan. İkinci ayak 4 numaralı New World. 1 numaralı Black Rock. 9 numaralı Queen Star. Üçüncü ayak 7 numaralı Nakış, 6 numaralı Muzo Baba. Dördüncü ayak 7 numaralı Sülümbike. Beşinci ayak 8 numaralı Passion Runner kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Benim kuponumda tek olacak. Eğer tek yazmayacak iseniz rakiplerini belirttim. 3 numaralı Ezer Geçer, 6 numaralı Overlord, 7 numaralı Sunlight ama 8 numaralı Passion Runner kazanmasını beklediğim safkan arkadaşlar. Son ayakta 17 numaralı My Bliss'te dikkat, 3 numaralı Sideli ve 1 numaralı Aslan Kadir arkadaşlar. Videolarımızı beğenen elleriniz dert görmesin. Sizin yazdığınız atlar sizin için koşsun. Sizin yazdığınız atlar ganyan olsun. İstanbul'da hepinize bol şanslar arkadaşlar.